Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu sefer çok bekletmedim, çok ara vermedim ve yepyeni bir video çektim. Videoda yüzüm aşırı derecede kırmızı çıkıyor. Hava çok sıcak, evin içi daha da sıcak. O yüzden böyle direkt yüzüm kızarma yöntemiyle <laughs> böyle bu şekilde çıkıyor. Maalesef ki yapabileceğim hiçbir şey yok bu durumdan dolayı. Her neyse, daha önce size bir K Y K videosu çekmiştim. K Y K yurdu turu aslında videosu çekmiştim. Kendi kaldığım İzmir'deki Zübeyde Hanım K Y K yurdunu bir oda turu yapmıştım sizler için. Çok e, beğenildi video. Yani tabii ki böyle dönemlerde üniversite daha yeni geçenler için eğer K Y K yurdu çıktıysa böyle videolar çok yararlı oluyor. Ben de zamanında e, kalacağım zaman çok araştırmıştım. Bu yüzden e, sizin için de yararlı olduğunu düşünüyorum ve geri dönütler de zaten bu şekilde olduğu için çok mutluyum. Bugün de yine K Y K yurduyla alakalı aslında bir video çekeceğim ama bu videom biraz daha farklı aslında. E, şu an biliyorsunuz ki Y K S sonuçları açıklandı ve tercih dönemi başlayacak. Daha sonrasında işte Eylül ayına yakın bir şekilde K Y K yurt başvuruları başlamaya başlayacağını düşünüyoruz. Genel olarak zaten hep bu şekilde ilerliyor. Bu yüzden K Y K yurdunda kalmak isteyenler için veya K Y K yurdunda kalacak e, konusu kesinleştikten sonra aslında bizler için en önemli şey ben yurda giderken ne götürmeliyim konusu oluyor. Ben de işte yurda giderken bir valiz hazırlarken ne koysam acaba diye çok düşünmüştüm. Çok araştırmalar yapmıştım. Yine bu tarz videolar bana çok yardımcı olmuştu. Ben de e, bununla ilgili minik bir video çekmek istedim sizlere. Yurda e, ilk gittiğinizde size en büyük tavsiyem çok fazla eşya götürmemeniz gerektiği. Çünkü her yurt e, aynı olmuyor aslında. Mesela ben e, daha önceki çektiğim K Y K yurt oda turu videomda e, yurt odamı tanıttıktan bir yıl sonra, yani ben mezun olduktan bir yıl sonra onun, yani o yurdun bile tipi değişti. Ben dört kişilikken kaldığım zaman şu an altı kişilik oldu ve alan daraldı, e, eşyaları koyma alanları daraldı. Bu yüzden biraz problem olabiliyor aslında. Tabii ki bu durumda gitmeden önce kalacağınız K Y K yurdunu mutlaka sizlere araştırmanızı öneririm. Bu size biraz daha ne götüreceğiniz, ne kadar bir alana sahip olacağınız konusunda mutlaka bilgi verecektir. Daha sonrasında tabii ki bir valize ihtiyacınız var. Tabii ki bu valizin boyutu sizin veya sayısı sizin götüreceğiniz eşyaya göre değişiklik gösterebiliyor. Ben bir büyük valiz ve bir küçük valizle gitmiştim aslında. Eşyalarımda bir de sırt çantam vardı. Bunlara çok rahat bir şekilde sığdığını hatırlıyorum. Sizler için de eğer çok aşırı derecede tabii ki eşya götürmenizi tavsiye etmiyorum. Bunlar bir büyük valiz ve bir küçük valiz yeterli olacaktır. Eğer gideceğiniz yer, kalacağınız, üniversiteyi okuyacağınız şehir yakınsa eğer ilinizde, o zaman küçük valizle gidip gelmeniz, eşyalarınızı taşımanız daha kolay, daha pratik olacaktır aslında sizin açınızdan.
Valizi aldıktan sonra tabii ki artık içine neler koyacağınız konusu biraz da size kalıyor. Tabii ki kendi kıyafetlerinizi mutlaka koyarsınız. Ama ben e, bu aslında bu konuyla ilgili en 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 koyulması gerekenlerden bahsedeceğim size. Ve e, bunu kendi yurt yaşamımdan aslında yola çıkarak sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle mutlaka yanınıza terlik koyun. Benim üç çift terliğim vardı. Nasıl üç çift terliğim vardı? Şöyle bir tane banyoda kullanmak için terliğim vardı. Ben çıplak ayakla banyoya girmeyi çok sevmiyordum. Çok da hijyenik bulmadığım için bir tane banyo terliği almıştım. Daha sonrasında e, sonuçta bir odada yaşıyorsunuz, bir ev gibi ve o yerlerin de temiz olmasını istiyorsanız mutlaka bir içer terliği, yani ev terliği de yanınızda götürmenizi tavsiye ederim. E, bir de dışarı terliğim vardı. Tabii ki dışarı terliğini kışın çok fazla kullanma imkanınız olmuyor. Hava yağmurlu oluyor, işte kötü oluyor vesaire vesaire. Yazları daha çok tercih ediliyor. Yazın kullanmak için yanınızda bir dışarı terliği götürebilirsiniz. İşte yemekhaneye inerken kullanabilirsiniz. Bahçede oturmak isterseniz yurdunuzun bahçesinde. Bu şekilde terlikle daha kolay aslında rahat edebilirsiniz ayakkabıdansa. Bu videoyu hazırlarken tabii ki kendi götürdüklerimden de yola çıktım ama bunun haricinde de videolar izledim. Yani benim ihtiyacım olmayan ama sizin ihtiyacınız olabileceğiniz şeyleri de derledim. Bunlardan birisi benim kendimin kullanmadığım ama sizlerin işte yurdunuzun tipine göre, işte alanına göre dolap içi askılıklar götürebilirsiniz. Eğer dolabınız küçükse, çok fazla bir e, alanı yoksa böyle yapışkanlı askılıklar oluyor dolaplar için. Bunları yanınızda götürebilirsiniz. E, askılık kısmı olmayabiliyor çünkü dolaplarda. Benim kaldığım yurtta mesela askılık kısmı vardı ve dolabım da genişti. Bana kolayca yettiğini e, söyleyebilirim sizlere. Ama tabii ki dediğim gibi her yurt aynı şekilde olmadığı için sizin yurdunuz eğer e, alan bakımından ve dolabınızın içi alan bakımından kısıtlıysa ve askılık alanı yoksa mutlaka bir dolap içi askılığı yanınızda götürebilirsiniz. Bunun yanında mutlaka yanınızda havlu götürün. E, banyo havlusu, el yüz havlusu. Bunları mutlaka yanınızda götürebilirsiniz. Bunlar da sizin aslında işinizi çok kolaylaştıracaktır. Ben e, işte el yüz havlusunun çok hijyenik olmadığımı düşünüyorum diyorsanız e, kağıt peçete de kullanabilirsiniz tek kullanımlık. Ama tabii bu biraz masraflı olacağı için ben e, el havlusu, yüz havlusu bunların kullanılması taraftarıyım. Tabii ki yine karar size kalmış. Daha sonrasında kıyafetlerinizi çamaşırhaneye indirebilmeniz için mutlaka yanınıza bir E, çamaşır poşeti olabilir, işte çamaşırlık olabilir. Bu şekilde bir şey edinmeniz sizin için daha kolay olacaktır. Bunları e, plastik edinmeniz katlanabilirliği açısından veya bir bez çanta gibi bir şey edinmeniz sizin için daha pratik olacaktır. Benim şöyle bir çamaşır sepetim vardı. Bu şekilde göstereyim. Hala taşıyorum.
Şöyle bez bir poşet aslında ve çok kolay taşınabiliyor. Ve bunu böyle yanınızda da eve de getirebiliyorsunuz. Bu şekilde katladığınızda çok kolay bir şekil aldığını aslında görebiliyorsunuz. Siz de bu tarz aslında bir çamaşır sepeti edinebilirsiniz. Ee, bu katlanmayan çamaşır sepetleri, sepetlerinden elde edinmenizi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü onu sonuçta eşyalarınızı toparlayıp belli bir süre sonra eve döneceksiniz. Bunu çok e, yanınızda taşımanız kolay olmuyor ve hani alan bakımından da çok yer kapladığını söyleyebilirim sizlere. Çamaşırlarınızı çamaşırhanede yıkadığınız için e, çamaşırlarınızı yıkamak için çamaşır deterjanı almanız gerekiyor. Toz deterjan olabilir, sıvı deterjan olabilir, nasıl kullanıyorsanız. Bunun yanında yumuşatıcı falan da alabilirsiniz. Bunları sizin temin etmeniz gerekiyor. Hani diğer türlü sıkıntı olabiliyor. Çünkü e, size ekstradan oradan bir çamaşır tozu vermiyorlar aslında. Verseler de yine orada çamaşır tozları var ama sürekli sürekli vermeyeceklerini söyleyebilirim. Bunu tabii ki e, ilk başta kendiniz almanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Daha sonrasında yurttaki arkadaşlarınızla, oda arkadaşlarınızla ortak bir karar alıp e, ortak büyük e, boy bir aslında çamaşır tozu, çamaşır deterjanı alabilirsiniz. Bu şekilde de bir ortak kullanım sağlayabilirsiniz. Tabii ki siz, sizin için nasıl, hangisi uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Kişisel bakım eşyalarınızı söylememe gerek yok sanırım. Şampuanınız, lifiniz, işte bunun gibi şeyleri mutlaka götüreceksiniz zaten. Bu yüzden bunu söylemiyorum. Bunun yanında saç kurutma makinesi, saçınız çabuk kurumuyorsa eğer, özellikle kış aylarında hasta olmamak için mutlaka yanınızda bir saç kurutma makinesi bulundurmanız gerekebilir. Çünkü mesela acil bir işiniz olabilir. Hemen saçınızı kurutmak isteyebilirsiniz. O şekilde çıkmak isteyebilirsiniz. Bu yüzden mutlaka yanınızda bir saç kurutma makinesi bulundurmanızı tavsiye ederim. K Y K yurtlarında size ütü masası veriyorlar. Ee, benim kaldığım K Y K yurdunda koridorlardaydı ütü masaları. Birden fazla vardı. Her koridora iki üç tane koymuşlardı. Ama bazen çamaşır odasından da alıp e, kullanabiliyorsunuz. Ama size ütü vermiyorlar e, yurtlarda. Bu yüzden ütüyü kendiniz almanız gerekiyor. Giderken yanınızda kendi ütünüzü mutlaka götürün eğer ütü takıntınız varsa. Ama ütü zaten e, hepimizin e, her anında aslında çok ihtiyacı olan bir şey. Mutlaka yanınızda ütü götürmeyi unutmayın derim. E, kaldığınız yurtta tabii ki ders çalışmak isteyebilirsiniz. Daha sonrasında uyurken kitap okumak isteyebilirsiniz. Bu yüzden minik bir masa lambası edinebilirsiniz. Benim mesela böyle bir problemim olmuyordu. Çünkü yatmak için odamız ayrıydı. Daha sonrasında çalışmak için odamız ayrıydı. İstediğim zaman ışık konusunda hani herhangi bir problemim olmuyordu. Bu yüzden ben ihtiyaç duymamıştım masa lambasına. Ama sizin eğer e, kalacağınız yurt e, bu şekilde iki ayrı odadan oluşmuyorsa mutlaka yanınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Sonrasında benim en çok e, işimi kolaylaştıran bir şey vardı. Daha sonrasında aslında akıl etmiştim bunu. Saklama kapları, çatallar, kaşık, kupa.
e, meyve bıçağı, bunlar aslında sizin yurtta eliniz ayağınız oluyor diyebilirim. Bir de benim kaldığım dönem Covid dönemi olduğu için ben e, bir süre yemekhanede gidip yiyordum. Ama daha sonrasında e, orada tabii ki tabaklar e, eminim ki yıkanıyordur ama benim çok içim rahat etmedi. Bir de orada sıraya geçiyorsunuz, işte maskeniz açık bir şekilde yemek yiyorsunuz vesaire vesaire. Bulaşıcılığı çok daha artacak bir ortam aslında sağlanmış oluyor. Bu yüzden ben kendime bir sak-, e, üç tane saklama kabı edinmiştim. Bunun yanında kaşığım, çatalım, bardağım vesaire bunları edinmiştim. Ben e, yemek vakti aşağı iniyordum. Kaplarıma yemeklerimi koyduruyordum ve yukarı odada yiyordum. Çok daha rahat oluyordu benim için aslında. Çok daha e, mutlu oluyordum bu şekilde olduğunda. E, diğer türlü yemekhane çok fazla vakit geçirmek istemiyordum. Bir de K Y K yurtlarında kalanlar bilir. Yemekhanede bir yemek kokusu oluyor. Üstünüze hani öyle bir siniyor ki sanki hiç duş almamışsınız gibi bir koku ortaya çıkıyor. Bu da beni çok rahatsız eden bir durumdu. E, bu konuyu hallettikten sonra böyle bir sıkıntım aslında kalmadığını söyleyebilirim. Normalde yurtlara e, bir e, su ısıtıcısı, kettle tarzı bir şey sokmak yasak ama e, eminim ki hepimiz bunu yapıyoruzdur. Çünkü e, her seferinde yemekhaneye inip sıcak su almak hem maddi açıdan yoruyor hem de vakit kaybı olmuş oluyor aslında. Bu şekilde ben minik bir kahve makinesi almıştım. Arzum'un da yan, yan, yanlış hatırlamıyorsam tabii o dönem altmış yetmiş lira bir şeydi. Şu an muhtemelen daha da artmıştır fiyatı. Onunla çok kolay bir şekilde su kaynatıyordum. Ben çok kah- çok fazla kahve tüketen bir insan olmadığım için sadece su kaynatıp sallama çay yapıyordum kendime. Bu şekilde benim için daha kolay ve daha pratik ve daha az masraflı olduğunu söyleyebilirim. Eğer az önce bahsettiğim gibi saklama kabı alacaksanız, e, yemeklerinizi ona koyacaksanız mutlaka bir sıvı sabun ve sünger de almanızı tavsiye ederim. E, yoksa e, normal el yıkama sabunuyla bunları halledemiyorsunuz. Tabii ki el yıkama sabunu da almanızı tavsiye ederim. E, yurtta koyuyorlar, bir kısım oluyor ama kendi kişisel sabununuzu olması e, daha hijyenik olabileceğini sizlere söyleyebilirim. Tabii tercih size kalmış bir durum. Bilgisayarınızı asla unutmamalısınız. <laughs> Bilgisayar çok önemli. Bunun yanında kulaklık da mutlaka yanınızda bulundurun. Zaten bunları unutacağınızı düşünmüyorum ama ben yine de hatırlatmak amacıyla sizlere bu videoda bahsetmek istedim. Dediğim gibi K Y K'dan K Y K'ya göre oda tipleri değişebiliyor. Eğer e, alanınız, yaşama alanınız tek bir odadan oluşuyorsa e, uyku bandı almanızı tavsiye ederim. Ben uyku bandı kullanabilen bir insan değilim. O yüzden hiç de almadım, hiç de kullanmadım aslında. E, zaten odamda iki odada iki oda şeklinde olduğu için benim için herhangi bir sıkıntı yaratmadı. Ama dediğim gibi eğer e, kalacağınız K Y K tek odadan oluşuyorsa uyku bandı işinizi çok kolaylaştırılacaktır. Özellikle ranza sistemi varsa bir de en üstte kalıyorsanız ışık direkt yüzünüze vuracağı için sizin büyük bir problem yaşatacaktır. Uyku bandı da bu problemden kolayca kurtulabilmenizi size yardımcı olacağını söyleyebilirim. Genellikle K Y K'larda dolaplarda kilitler oluyor ama dediğim gibi Eğer kaldı, kalacağınız K Y K'da bu tarz bir sistem yoksa mutlaka bir asma kilit almanızı öneririm. Çünkü K Y K'larda hırsızlık olayları çok fazla meydana geliyor. Bu yüzden işinizi garantiye almanızı tavsiye ederim. Benim başıma hiç gelmedi böyle bir şey. Bazen e, dolabımı kilitlemeden unutup da gittiğim de oldu. Şükür ki başıma hiç böyle bir olay gelmedi. İnşallah siz de hiç böyle bir olay yaşamazsınız. Ama tabii ki garantiye almak lazım işimizi. O yüzden e, eğer e, dolabınızda, yani e, önemli eşyalarınızın yer aldığı bölgede eğer herhangi bir kilit sistemi yoksa asma kilit alıp bu şekilde daha güvenli bir hale getirebilirsiniz. Bir de yurtlarda priz aslında çok büyük problem oluyor. E, prizde eğer yeterli priz yoksa her kişi için e, mesela kaç kişi kalıyorsunuz odada? dört kişi kalıyorsunuz. dört tane priz yoksa veya altı kişi kalıyorsunuz. altı tane priz yoksa sizin için sıkıntı yaratabilecek, bazılarınız aynı anda priz kullanmak isteyebilir. Bu yüzden yanınızda bir üçlü priz bulundurmanız sizin için daha avantajlı olacağını söyleyebiliyorum bu konuda. Başka unuttuğum bir şey var mı düşün- diye düşünüyorum şu an. E, son olarak sanırım şunu söyleyebilirim. E, yanınıza tuvalet kağıdı da mutlaka bulundurun. Tabii o da arkadaşlarınızla anlaştıktan sonra sırayla alabilirsiniz, ortak alabilirsiniz. Bunun kararını o şekilde verebilirsiniz. Ama ilk gittiğinizde yanınızda birkaç tane tuvalet kağıdı olması sizin için avantajlı olacaktır. Çünkü size yurttan bir tuvalet kağıdı vermiyorlar. Bunu kendiniz almanız gerekiyor. Bunu e, daha sonrasında dediğim gibi arkadaşlarınızla ortaklaşa bir şekilde de halledebilirsiniz. Benim genel olarak aslında söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma gelenler de bu kadar. Bir liste oluşturmuştum. Az önce o listeye minik bir göz attım herhangi bir eksiğim var mı diye. Ama e, genel olarak e, hem benim kullandığım hem de diğer videolardan aslında e, kullanmadığım ama ihtiyaç olunabilecek şeklinde, şeklinde düşündüğüm şeyleri sizlerle paylaştım. Eğer unuttuğum bir şeyler varsa e, siz de tecrübe ettiyseniz mutlaka yorumlarda bana belirtin. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza da yardımcı olmuş olursunuz. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. E, umarım bu videom da diğer videolarım gibi size yararlı olabilmiştir. İnşallah bu videomu da seversiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.